Urfa
Osman Bey Hususi.
Evet değerli izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için konuğumu bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. AK Parti 25. dönem milletvekili aday adayı, aynı zamanda Kanalurfa Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Toru. Geldiği yeri bilen kişi diyelim, Türkiye'nin oyuncak kralı diyelim. Artık isterseniz biraz da bu bölümümüzde siyasete biraz ara verelim. Sizin aslında şunu söylüyordunuz, bir hayalim vardı. Benim böyle ihaleyle, benim başka şeylerle işim olmaz, projelerim vardı. Bu projelerimi hayata geçirmek istiyorum dediniz. Maalesef listeye giremediniz. O hayallerinizi, o projelerinizi bundan sonra nasıl hayata geçireceksiniz? Projelerinizi bize anlatır mısınız?
Yani benim aslında siyasetle de ilgili, çünkü Türkiye'de belli bir şeylerin değişimi ve gelişimi olması isteniyorsa aslında sadece siyasette değil, biz iş adamı olarak da Allah'a hamdolsun bugüne kadar işte Urfa City AVM, daha önceki adıyla Mozaik'i devraldığımızda batık bir alışveriş merkeziydi. Allah'a hamdolsun bugün ayağa kaldırdık ve orada 684 kişiye istihdam veriyoruz. Ve o başarılı olduğundan dolayı
Ben özür dileyeceğim. Orasıyla ilgili, orası tam ölü noktadayken ben hatırlıyorum.
evet.
Ben bir anımı anlatacağım. Şimdi esnaf orada çünkü iş yapamıyordu. Kimse gitmiyordu. Kapıda bekliyordu. Bir tane müşteri gelmişti. Herkes bekliyor ki o bir müşteri hangi dükkana girecek diye. Ama şimdi maalesef bakıyoruz maşallah öyle bir şey yoktur. Artık herkes dükkanında, iş yerinde, içeride oturuyor. Müşteri gelip kendisi içeri giriyor. Öyle bir durumu hatırlıyorum ben.
Yani orada da biz devre alırken gerçekten bazı arkadaşlarımız ya sizin batmanızı istemiyoruz, nasıl aldınız? Çok riskli bir işe giriştik.
Evet.
Gerçekten riskli bir işe ama Yüce Rabbim hamdolsun yaptığımız anketler, yaptığımız bilimsel olarak çalışmalar ve marka karmasıyla ilgili tespitler noktasında ciddi eğilim verdik. Ve bu eğilim noktasında da bizler orada Türkiye'nin önemli markalarını getirdik ve Allah'a hamdolsun bugün başarı noktasına yakalandı. Şayet orası başarılı olmamış olsa da bugün Urfa'daki ikinci alışveriş merkezi açılmaz.
Evet.
Ve Allah'a hamdolsun kendi Urfa markamızı uluslararası tanıtan firma olarak da Toru Grup var. Ve bugün Allah'a hamdolsun Türkiye'nin birçok yerinde Urfa'mızın bayrağı ve merkezi burası olan bir yeri şehirler arası, uluslararası bir vizyonda tanıtma ve taşıma noktasına getirdik.
Evet.
Siyasetle de ilgili en büyük iddialarımdan bir tanesi özellikle askerlik noktasında ben bunu özellikle Şehitler Derneği'nde, Gaziler Derneği'nde, engelli kardeşlerimize, ondan sonraki böyle bildiğimiz yerlere bize gösterdikleri o sevgi, o muhabbet, o samimiyetlik dünya malına değer. Ben buradan da tekrar başta bu derneklerimize ve tüm sivil toplum örgütleri derneklerine de teşekkür ediyorum. Bir tane arkadaşımız vardı. Dedi ki ben bu projenizi gördükten sonra inanınız olsun değişime uğradım. Sizi ben ekranlarda tanıyordum ama işte samimi gördüm. Mütevaziliğinizi gördükten sonra hayran kaldım size. Dedim nedir? Projeyle ilgili şimdi askerlik noktasında bedelli 18.000 TL'sini yatıran, daha önceki 30.000 TL'sini yatıran bir gün askerlik olmadan askerliğini yapıyor. Netice itibariyle değişik ve önemli kademelerde olan arkadaşlarımız için belki bu güzel. Ama bir yıl askerlik yapan erlerimize İçişleri Bakanlığı'ndan benim edindiğim bilgiler noktasında 37 TL'lik maaş Doğu ve Güneydoğu'da eğer görev yapıyorsa 200, 250, 270 TL'ye kadar bir para alınıyor. Benim de düşüncem eğer olmuş olsaydık şayet ve bunun aslında ben AK Parti'mizin Genel Başkan Yardımcıları, Genel Sekreteri Öznur Şalık Hanım Efendi, bir de Haluk İpek Beyefendi'ye anlattım. Hoşlarına da gitti. Askerlik noktasında bedellerinin nasıl ki bir gün askerlik yapmadan askerlik yapılmış gibi gösteriliyorsa, nöbet esasında bir asker kardeşimiz bir dakika uykuya dalarsa en az bir hafta ceza alıyor.
Evet. Evet.
Ve ben de dedim ki bu asker olan arkadaşlarımız arkalarında annesini babasını evliyse çoluk çocuğunu perişan olmasın diye gene askerlik hepsi sigortaya girilsin ve arkasında nasıl ki ben bir iş adamıyım, devlet bana diyor ki kaçak eleman çalışamaz.
Evet.
Çalıştırdığın vakit cezanı veririz.
Ceza
Bize diyoruz ki bu gelen de vatan evladıysa ayrım yapmadan adaleti sağlanması noktasında vatana hizmet yapıyorsa buradaki erlerimize asgari ücret maaşı verelim ve sigortası da annesi babası ve arkasındaki ailesi de sigortalı hizmetlerinden faydalansın, bir hayat güvencesi olsun ve işini severek yapsın.
Vatanı hizmetini yapmak için zaten adı.
Eğer bunlarla ilgili hiçbir şey yapılmazsa yarı asgari ücretle ilgili olsa ve üstelik bu hem asker aldığı maaş arkasındaki evliyse çoluk çocuğu perişan olmayacak, gelse maaş verecek. Hem de eğer ihtiyacı varsa sigara parası ve diğerinden kardeşinden, yakın birinden para beklemeyecek. Ve devletimiz ona sahip olacak.
Aslında güzel bir proje.
Düşünce yönümüz bu. Bununla ilgili yapıldığı vakit 6 yılda bir bedelli çıksa bile o bedelin parası direkt buraya gittiği vakit iki tarafta rahat edecek.
Evet.
İkinci düşüncemiz, özellikle de bölge insanı olduğumuzdan dolayı kız öğrencilerimize pozitif ayrımcılık. Bizim vicdanımız bazı yerlerde halen daha üzülüyoruz. Maalesef işte kırsaldaki yaşadığımız genelde insanlarla kız çocukları genç yaşta evlendiriliyor ve evlendirildiği vakit bazı alanlarda halen daha başlık parası var. Biz de kız öğrencilerimize lise 1'den lise sona kadar aylık olarak maaş devlet kendine 100 TL ve 150 TL verirse ekstradan ebeveynler olarak onu üniversiteye kadar okutacak. Üniversiteye kadar okuttuğu vakitte devlet kendisine ya hemşire ya doktor ya da öğretmen olduğu vakit eğitimli bir anne olacak. Eğitimli anne olduğu vakit ebeveyn olarak çocuklarını güzel bir şekilde yetişecek ve yetişen nesil bugünkü nesiller noktasında daha bilinçli, daha güzel ve evlilik noktasında bu geleneklerimiz gidecek. Ama devlet desteğiyle 10 yıllık, 15 yıllık geleceğimizin nesli daha bilinçli, daha kültürlü, daha eğitimli olacak. Bununla ilgili bir düşüncemiz vardı. Üçüncü olarak geçen televizyonda da söyledim. Bizim Urfa'mızda en büyük eksiklerden bir tanesi maalesef bürokrat sayımız yok. Aslında hem Bakanımız Faruk Çelik Bey'e de buradan seslenmek lazım. Ve netice itibariyle bizim kaç tane şu anlık vali sayımız var. Urfalı vali, kaç tane kaymakam, kaç tane müsteşar, kaç tane genel müdürümüz. Bizlerin gerçekten Urfa'yı biraz daha farklı alanlara taşıması için bürokrat sayısına önemlilikle ve önemlilikle ihtiyaç var. Çünkü değişik kamu dairelerinde bürokrat sayısı arttığı vakit oradaki muhakkak pozitif ayrımcılık olacak ve bu pozitif ayrımcılığından dolayı en büyük istifadeyi de Urfa alacak.
Evet.
Bizim bu konuda eksikliğimiz var. Dördüncü olarak söylemek istediğim, özellikle bizim yetişmiş sanatçılarımız var. Bu yıl birçok okul açıyor ve buradan da ben Milli Eğitim Müdürümüze, Vali Bey'e, milletvekillerimize ve Bakan Bey'e ve Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen ama lütfen Urfa'mızdan yetişen Kazancı Bedihe, Hüseyin Peyda'ya, Seyfettin Sucu'ya ve adlarını sayamayacağım çok önemli kişilere, bunları iz bırakanlar yaptığımız gecesinde görüyorsunuz. Ve bunların birer tanesini ahde vefa olsun diye isimlerini okullara verilirse hem Urfalı olarak bizler mutlu olacağız, hem yetişen kültürlü ve değerlerimizi de onu yaşatmış olacağız.
Yaşatmış olacağız.
Çünkü okullarımızla ilgili bunların isimleri gündeme gelmedi ve ben bir sivil toplum örgütü başkanı olarak, bir Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı olarak da benim ricam Urfa'mızın yetişmiş olan değerlerine değer versinler.
Evet.
Dördüncü olarak da bunu söyledikten sonra benim beşinci olarak özellikle de bunu belediye başkanımız da projesine kattı. Türkiye'de en çok doğum yapan yer Urfa ve çocuk sayısı ve bunu pozitif ayrımcılık yapma noktasında da cazibe merkezinin getirmesi için Disneyland projesi gibi Urfaland projesi. Fakat bu da askıya alındı herhalde. Bozova tarafından yapılacaktı ve dedik ki hem Mardin'den hem Diyarbakır'dan hem Antep'ten bölgeler arasında Türkiye'de bir ilk yapalım. Atatürk Barajı'nın ve Bozova noktasındaki adacıklarla ilgili Disneyland projesi gibi Urfaland projesini yaptığımız vakit hem buranın sosyal aktivitesi hem çocuk sayısından olduğundan dolayı insanların eğleneceği, rahat edebileceği ve bu kültürel noktasında bir ilkler olabileceği yerin olmasında fayda ve yarar var. Bu fikir babalığını, fikir öncülüğünü yaptık. O zaman sağ olsun Bakan Faruk Çelik Bey bunu kabul etti. Belediye başkanımızla görüştü. İnşallah bu da hayata geçirilir. Bizim en büyük temenni isteğimiz, ben hep bunu diyorum, ben gönülden rahatım. Ben elimden geleni yaptım. Ve Urfa'mızdan, sivil toplum örgütlerinden rahatlıkla da bu konuda oluşmamı istediler. Ben netice itibariyle yine iş hayatıma, gücüm yettiği kadar Urfa'ma yine faydalı ve yararlı olmaya gayret göstereceğim. Evet. Benim buradan özellikle de ekranları başında olan, bizi seven, sayan ve bize değer veren ve destek veren ve mitingimize gelen tüm eş, dost, tanıdık ve tanımadık herkese çok çok teşekkür ederim. Tekrar buradan da haklarını helal etmelerini istiyorum. Çünkü onların bize zahmet ettiler ve zahmet ettiklerinden dolayı buraya kadar geldiler. Hiçbir zaman güler yüzlüğünü bozmasınlar. Allah'a hamdolsun bizim kalbimiz müstarıyız. Çünkü ilk olduğu vakitte de şimdi söyledik. Olsam da elhamdülillah, olmasam da elhamdülillah. Gerçekten de ben anketler noktasında da yaptım. Şayet bağımsız olarak girmiş olsaydık ve bu konuda da belki kazanma olanımız bugünkü ortamda daha yüksek olurdu. Fakat benim derdim milletvekilliği değil, Urfa'ma hizmet etme noktasında hizmet katmaktı. Ve ben tekrar ilk kurulduğundan bugüne kadar da AK Parti davasına gönül vermiş olan bir insanım ve kadere inanan bir insanım. Belki halkımıza, belki hakkımıza hayırlısı buymuş ve ben her şeyin hayırlısını istiyorum. Çünkü en büyük duam, Rabbim bana her şeyin hayırlısını ver. Ayakkabı bağcılığı yaparken de yine bunu istiyordum.
Şimdi o zaman şöyle söylüyorum. Bana geçen gün bir çocuk yolda şunu söylemişti. Amca dedi, oyuncakçı amcanın işte geldiği yeri bilen adamın bir şeyi vardı diye, veteresi vardı. Çok beğenmişti. İsterseniz o vetereyi arkadaşlarımız hazırlamışlar. Onu bir izleyelim, tekrar programımıza devam edelim.
İbrahim Toru'nun mütevazı hayatı 2 Mayıs 1976'da Eyyubiye Mahallesi'ndeki iki göz odalı bu eski evde başladı.
11 çocuklu Hüseyin Huriye çiftinin ikinci evladı olarak dünyaya gelen İbrahim Toru, ilkokulu Eyyubiye Şair Abdi İlkokulu'nda, liseyi ise Gazi Lisesi'nde okudu. Yüksek öğrenimini Harran Üniversitesi Şanlıurfa Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümünde 1999 yılında tamamladı. Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini de açıktan okuyarak mezun oldu. Çocukluk yıllarında türlü zorlukları göğüslemek zorunda kalan İbrahim Toru, ortaokul 2. sınıfa kadar Eyyubiye, Balıklıgöl, Aşağı Çarşı ve Haşimiye Meydanı'nda ayakkabı boyacılığı yaptı. Gençliğinin en güzel yıllarını hamallık yaparak geçiren İbrahim Toru, 1990 yılında henüz ortaokul öğrencisiyken yük kamyonunda muavinlik yapmaya başladı. Yaşıtları ailesinin aldığı oyuncaklarla oynarken, o tellerden yaptığı arabalarla çocukluk sevincini yaşamaya çalıştı. O kısıtlı imkanlara inat, büyük hayaller kurmaktan hiçbir zaman vazgeçmedi. Üniversite yıllarında abisi ve amcasının Kapaklı Pasajı'nda açmayı düşündüğü oyuncak işine aynı pasajda hamallık yaparak biriktirdiği 8 çeyrek altınla ortak oldu. Şirketin başına geçen İbrahim Toru bir yandan okuluna devam etti, bir yandan da şirketin büyümesi için cesur adımlar attı. Çocukluk döneminde çok kıymet verdiği ancak imkansızlıklar nedeniyle sahip olamadığı oyuncak işini yapmaktan büyük keyif alıyordu. İbrahim Toru 1997 yılında Polise Taş Atma, Top At projesiyle ilk kez genç bir girişimci olarak ulusal televizyonlara haber konusu oldu. 2008 yılında Samsun'dan yayın yapan uydu televizyonunu Şanlıurfa'ya getiren İbrahim Toru, televizyonun adını Kanal Urfa yaptı. Logosundaki renkleri ise Şanlıurfa sporumuzun renkleri olan sarı ve yeşilden aldı. Kıyafetiyle dalga geçiren, kültürüyle, diliyle, dindarlığıyla horlanan, dışlanan Şanlıurfa insanının göğsünü gere gere izleyeceği bir ekranda Şanlıurfa'yı dünyaya açtı.
Hem Şanlıurfa'daki izleyiciler hem de Avrupa'daki Şanlıurfalılar kanalın ilk yayınını sevinç gözyaşlarıyla izledi. Adana ve Mersin gibi gelişmiş illerde bile uydu televizyonu yokken Şanlıurfa'ya bu hizmeti sunan İbrahim Toru, sizin gücünüz sloganıyla yola çıktığı yayıncılık anlayışının yansıması olarak bölgede konuşulan Arapça, Kürtçe ve Zazaca dillerindeki yayınları aynı ekrana taşıyarak Türkiye'de bir ilke imza attı. Kısa sürede Doğu ve Güneydoğu'nun en çok izlenen kanalı haline gelen Kanal Urfa, şimdi Güneydoğu'nun önde gelen markaları arasında yer alıyor. Ticari atılımlarına Urfa City AVM'yi devralarak devam eden İbrahim Toru, Türkiye'ye mal olmuş birçok markayı Şanlıurfalılarla buluşturdu. Şanlıurfa'nın ilk bowling salonunu 2008 yılında burada açtı. İbrahim Toru, aşiretler arasındaki husumetlerin bitirilmesi için barış elçiliği görevini üstlendi. Tayyip Erdoğan sevdalısı İbrahim Toru, AK Parti kurulduğu günden bu yana partiye destek vermekte kalmayıp bu kutlu hareketin bir neferi olarak bizzat çalıştı. İl Başkan Yardımcılığının yanı sıra Siverek Koordinatörlüğü ve medya tanıtım sorumluluğu görevlerini de üstlendi. İbrahim Toru birçok sivil toplum kuruluşunda halen üst düzey yöneticilik görevlerini ifa ediyor.
Evet, geldiği yeri bilen adamın hayat öyküsünü hep birlikte izledik. Sizin böyle bir kitabınız da vardı. Geldiğim yeri biliyorum. Bence orada güzel birkaç satır vardı. İsterseniz oradan başlayalım.
Hazreti Ali'nin güzel bir sözü var. Özü güzel olan sözü de güzeldir. Haklıysan korkma, hak seni korur. Bizler bazı düzenlerin değişmesi için mücadeleye gittik. Ama burada da yine söylüyoruz. Adaletin olmadığı yerde hak konuşulmaz. Ama kitapta da belirttiğim gibi burada dikkat dikkat, aramızda hasut var. Ama kıskananlara inat. Yine de ben bu memlekete ve bu insanlara gücümün ve ömrümün yettiği kadar hizmet etmeye devam edeceğim. Kıskananlar çatlasın, yine gülmeye devam edeceğiz.
Evet.
Ve güldürmeye devam edeceğiz. Çünkü insanlarımızı seviyoruz. Ben hep bunu da söyledim. Biz iyi ki Urfalıyız ve Urfalı olmaktan da hep gurur duyduk. Ve özellikle de ben bu bölgenin çocuğu olmaktan dolayı da hep gurur duydum. Öyle bir ailenin evladı olmaktan dolayı Allah'a hamd ettim.
Ve hiçbir zaman hiçbir Urfalı'nın boyunu aşağı inmedim. Akrabamın, eşimin, dostumun boyunu aşağı indirtmedim. Allah bizi boynu bükük eylemesin.
Amin.
Bizi hep doğrulardan ve güzelliklerden nasip eylesin. İyi işlerle nasip eylesin. Eğer kaybedecek noktamız varsa da doğruluğumuzdan dolayı kaybedelim. Mütevazilik noktamızdan kaybedelim. Ama kazanan yine insanımız olsun, Urfa'mız olsun, Türkiye'miz olsun, dostlarımız olsun.
Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey vardır. İbrahim Toru, tabii insanlar merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Tabii ki iş adamısınız, iş hayatınız devam edecektir. İbrahim Toru bundan sonra ne yapacak?
Ya tekrar iş hayatımıza devam edeceğiz. Zaten mevcut. Bizim zaten birçok alanlarda işimizle ilgili zaten projemiz var.
Evet.
Yine biz iş hayatımıza durduğumuz yerden tekrar devam edeceğiz. Yani hayat devam ediyor netice itibariyle, bu bir günlük bir dünya değil ki.
Evet.
Yani olsaydık da zaten belki sorunumuz şeytan olacak. En iyi bilen Yüce Rabbimdir. Biz elimizin gücümüzün yettiği kadar halkımızın isteği ve iradesi noktasında bu işe girdik. Halkımızın iradesi ve isteğiyle de hareket ettik ama merkez noktasında bu konuda onların takdiri olmamışsa biz de Yüce Allah'tan her şeyin hayırlısını diliyoruz. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Hep duamızda zaten hep bunu diyorduk. Yüce Rabbim bizi hiçbir zaman mahcup etmesin. Ama ben Allah'a hamdolsun, özellikle telefondan olsun insanlardaki olan o muhabbet ve samimiyeti çok iyi gördüğümden dolayı biz insanların gönlündeyiz ya. Biz insanların duasındayız ya. O bize yeterli. Gönülde ve dua olmak her kişinin işi değildir. Allah'a hamdolsun. Rabbime ne kadar şükredersem azdır. Urfalılar ve insanlarımız bizi bağırlarına bastılar. Ben buradan hepsine şükranlarımı arz ediyorum ve haklarını helal etmelerini diliyorum.
Allah yar ve yardımcınız olsun bize diyoruz. Artık Urfalılara, sevenlerinize varsa bir iki mesajınızı da alalım. Bizim de size bir sürprizimiz olacak. Onu birazdan açıklayacağım.
Ben tekrar ediyorum. Bize bugüne kadar destek verdiler ve ben Allah'a hamdolsun desteklerini gördüm. Sevgilerini gösterdiler. Sevgilerine layık olmaya yine devam edeceğim. Hiçbir zaman yine kibirli olmayacağım. Yine mütevazi hayatıma doğruluktan katiyen taviz vermeyeceğim. Dik duruşumuzdan katiyen taviz vermeyeceğim. Ama netice itibariyle de Allah'a hamdolsun bazı değişim ve gelişim için düşüncemiz vardı. Bugün olmadı belki yarın, yarın olmadı belki olur. Belki değiş olmaz. Ama netice itibariyle biz işimize, karımıza ve insanların gönlünde ve duasında yer almaya yine gayret göstereceğiz. Bu memlekette bu insanlara ve ülkeme Hizmet etmek benim için bir şeref, benim için bir onur. Ben her zaman da söylüyorum ve bugün de söylüyorum. Allah onlardan hepsinden razı olsun. Haklarını helal etmelerini diliyorum. Tüm izleyicilerimize de selam ve sevgilerimi diliyorum. Size de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yaptığınız hizmetlerden dolayı olarak, yaptığınız görevlerden dolayı da Kanal Urfa ve sizlere ve tüm personellerimize ne kadar da teşekkür etsem azdır. Çünkü biz ilkeli yayıncılık yapıyoruz. Amacımız reyting değil. Reyting olmuş olsaydı birçok programları bugün yapmış olurduk. Urfa'mızın tekrar kaldırdığımız bayrağı gücümüz yettiği kadar el birliği de vermeye gayret gösteriyor. Çünkü ben hep bugüne kadar da en büyük temenni ve isteğimiz bu memleket hep benlik duygularından dolayı kaybetti. Bir türlü biz olamadık. İnşallah Rabbim biz olanlardan eylesin.
Amin. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Ben de şunu söyleyeceğim son söz olarak. İyi ki varsın İbrahim Toru, iyi ki varsın Kanal Urfa diyorum. Mehmet Mahmudoğlu kardeşimiz İbrahim Toru için çok güzel bir şiir yazmış ve onun bir veteresi vardır. Bunu da biz size Kanal Urfa çalışanları olarak armağan ediyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun diyoruz.
Amin.
Evet değerli izleyiciler, sevgili Mehmet Mahmudoğlu'nun hazırlamış olduğu şimdi o şiir dinletisini dinleyelim.
Yoksulluğun ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Ne zaman sokaktaki çocukları görsem, içimdeki yoksulluğu bilirim. Babasız olmanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Ne zaman çocukları sevsem, beni seven babamı hep düşünürüm. Kimsesizliğin ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Çaldığın kapılar yüzüne kapanınca geri dönüşleri de bilirim. Açlığın ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Ne zaman bir ekmeği alsam, beş kardeşe bölüştüğümü de bilirim. Parasızlığın ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Ne zaman ilaç almaya kalksam, hastalanmamam gerektiğini de bilirim. Zalimliğin ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Dost diye bağrına bastığın insanların seni bir anda menfaat uğruna terk etmesini de bilirim. Biz olmak nedir bilir misiniz? Ben bilirim. Benlik davasına inat, bizlik davasıyla mücadele etmeyi de bilirsin. Mücadelenin ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim.
Nemrudilerin çok olduğu bir dünyada azimle, kararlılıkla çalışmanın ne olduğunu da bilirim. Yıkılmamanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Sırtını dayayacağın dağ gibi sevdiklerim var ise, yıkılmamanın ne demek olduğunu da bilirsin. Yaşamanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Ne zaman ki çalıştığın kişilerin, analarının, babalarının duasını alıyorsan, yaşamanın ne demek olduğunu da bilirsin. İbrahim'in ne demek olduğunu bilir misin? Ben bilirim. Dünya kadar yükün altına, iki dünya kadar güç kazanmanın da ne demek olduğunu bilirsin. Sevmenin ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Acı çekerek bunun da üstesinden gelmenin ne demek olduğunu da bilirsin. Ölmenin ne demek olduğunu bilir misiniz? Ben bilirim. Eğer seviyorsan Allah'ı, insanları ve tabiatı, ölmek hiç zor olur mu?
Urfa neyle başlayacağız?
Osman Bey mezunu.
Bir akademi
Urfa.
Neyle başlayacağız?
Osman Bey Lisesi mezunu. Urfa.
Urfa'nın
Osman Bey Lisesi mezunu.